Tane mısıra geçen yıl %5'lik bir artış verilince mısır üretiminde düşme oluşmuştu. Burada da sılajık mısır dediğimiz hayvan yemi olan mısır şu anda hasatı bölgemizde başladı. Tanelik mısır, yemlik mısır olarak üretilen mısırda da üretici benim buraya yaptığım masrafı şu anda alamıyorum diyor. O anlamda sıkıntı var. Yem fiyatlarının süt yeminde artmasına rağmen bölgemizde üretim yapan yemlik mısır üreticileri bekledikleri fiyatta ürünlerini satamıyorlar. Bu dengesizlik gelecek yıl mısır üretiminin daha düşük olmasına neden oluyor. Böylece bu kez de mısır fiyatları artıyor. Bunda bir planlama eksikliği var. Şu anda hasat yapılan bir tarladayız. Şu fiyatlar nasıl oluştu bu yıl?
Sayın Vekilim, görmüş olduğumuz yine hayvanlarımız için kaba yem tabiri geçiyor. Ve Hacı Süleyman Demirbaş hem bizim damızlık birliğimizin üyesi hem de arka tarafta işletmesi olan bir abimiz. Şimdi Hacı Süleyman Demirbaş bu görmüş olduğunuz tarlaları ekmiş. Ne için ekmiş Sayın Vekilim? Kendi hayvanlarına kaba yemini temin edebilmek için.
Hava yemi olarak, evet.
Ama şimdi Sayın Vekilim şu görmüş olduğunuz ürün geçen sene yine tarlada 1000, 1100, hatta son zamanlar Sayın Vekilim 900-850 TL'ye kadar indi. Şimdi geçen seneki fiyat, örnek veriyorum Sayın Vekilim, bir torba gübre diyelim ki 2 lirayken bu sene 4 lira 5 oldu Sayın Vekilim. Bir damlamanın fiyatı toplamı 1 lirayken örnek veriyorum. Bugün için 5-6 lira oldu. Bugün tarla süren ekipmanı varsa Allah'tan zararı var. Ekipmanı yoksa benim senin onun traktörlerini tutuyor, kiralıyor. Burayı sürdürürken örnek veriyorum mazot 20 TL iken bugün mazot 45-46 TL. Şimdi bu çiftçi, bu üretici bu ürünü üretip de ondan sonra ahırına işletmesine döküp de nasıl para kazanıyor Sayın Vekilim? Bir, şu görmüş olduğunuz mısır Sayın Vekilim bakar mısınız? Dişlerine bak, gelişmesine bir bakın, boya bakın. 4 metre, 3,75 yükselmiş. Ve bu hep gübreyle, suyla, emekle, ilaçla.
İlaçla, emekle olan bir şey. Evet.
E şimdi Allah'tan Hacı Süleyman Demirbaş kardeşimizin işletmesi var. İşletmesine yıkıyor bunu. Diyelim ki Hacı Süleyman Demirbaş'ın işletmesi yok. Bunu üretip ticaret yapabilmek için vallahi billahi külliyen zarar.
Alıcısı yok.
Alıcısı yok.
Zarar ya.
Zarar.
Amasya
Sayın Vekilim.
Pazarı yok.
Suluova'da ekmiş adamlar ova komple şey hepsi var mısır.
Adamlar kurutmaya verdiler ya. O kadar hayvancılar da alamadılar. Bedava fiyat. Ektiğinin fiyatı zararını ya.
Sütten para kazanmayınca
Gübre parası düştü.
Hayvancılık kullanılıyor.
kimse yem de alıp stoklayamıyor.
Vekilim, sütten para kazanılmıyor. Bizim geçtiğimiz aylarda sütümüz 15-80 liraya da süt satıyorduk. Bugün için satıyoruz 14 liraya süt satıyoruz. Soğutulmuş süt.
Siyaset 12 lira.
Geçtiğimiz hafta yeme zam geldi ve hala da şu anda da sütte alımda tehdit var. Fabrikalar diyor ki biz fazla sütü, yani ürettiğin fazlasını almayacağız diyor. 2,5 ton süt üretiyorduk, 3 tona çıktı. Düvede, kendi düvemizle üretiyoruz biz, yetiştiriyoruz. Şimdi biz fazla sütü ne yapacağız? Sütü üretiyoruz, para etmiyor. Yem alıyoruz, yeme zam geliyor.
Yemi de
Kaba yemimizi biz kendimiz yetiştirdiğimiz halde yoncamızı, sılacımızı, samanımızı biz kendimiz yetiştiriyoruz.
Ayakta zor duruyor ona rağmen.
Arazimiz var, ekipmanımız, her şeyimiz var. Biz aile işletmesi, bizim her şeyimiz var. Şu anda biz zararla gidiyoruz. Bunun hepsini hazır alan bir işletmeci acaba nasıl ayakta duruyor?
Bitti.
Ben onu merak ediyorum.
Bitti. Bitti bitti durma.
Yani bu hayvanlar kesilirse, bu üretim durdurulursa bu ülkede sürekli biz ithalatla mı geçineceğiz?
Kooperatifleşme olmayınca çiftçi arasında kooperatif
bak kooperatifleşme
olmayınca olmaz vekilim.
Tabii kooperatif.
Kooperatifleşmeyi kaldırdılar, çiftçiyi bitirdiler. Bu bir gerçek yani. Milletin tavuğunda, cülüğünde, cülüğünde gözüne bir hükümet yapacağı işte bu. Çiftçi ekecek, zarar edecek. Başka bir şey yok yani.
Arpalar, buğdaylar şu anda ofislerde, yerde gömülü.
Yani yok, yani dışarıda kooperatifleşme olmayınca
Bak gömülü. Bugün arpaya, buğdaya zam gelmesi ne demek? Biz bunu anlayamıyoruz.
her şey şirket.
Kimler parası yani cebini dolduruyor burada? Merak ediyorum bunu ben.
Her şey şirketlerin eline düşmüş.
Versene sen, çıkarsana silolardaki arpaları, buğdayları bize.
geçen yılın arpası
Geçen yılın arpası şu an bitleniyor çukurda. Ve dışarıdan biz arpa buğday ithal ediyoruz. Ya. Bu nasıl bir Müslüman ülkesi, nasıl bir yönetim?
Evet.
bu şeydeki konaklının orada toprağa
Evet, oradaki toprak altında gömülü buğdaylar
Bunlar
duruyor mu hala?
hala burada, hala burada.
ispatlı, hepsi duruyor vekilim. Ve bu hafta bak bir hafta 10 gündür daha hasattan yeni çıktık biz, buğdaya zam geliyor.
Cezaevinin içerisindeki
Bu ne kopuk bir düzen.
cezaevinin içerisindeki buğday silolar duruyor da orada.
Sayın Vekilim. Sayın Vekilim, inanın tüketici de üretici de vallahi perişan.
Yazık günah değil mi ya?
Bakın şu an biz bunu satmak isteyen, yapmak isteyen çiftçiler pekti. Sayın Vekilim, inanın bir haftadır telefonlarım tutmuyor. Başkanım kaç arıyorsunuz? Başkanım benim malım tarlada kaldı. Bu ölüyü kaldırın size yalvarıyorum diyor. Sayın Vekilim ben bunu yine geçen seneki fiyattan 1000-1100 liradan alırsam ki maliyetler dedim ya 4'e 5'e katladı Sayın Vekilim bu sene 2024 yılında. Ben şimdi bunu yine 1000-1100 lira teklif verirken vallahi utanıyorum. Ve biz bu sene fiyat veremedik. Doğru mu Süleyman abi?
Enerjiye sadece %40 zam geldi vekilim. Şu geçtiğimiz 2 ay içerisinde.
Bu çiftçi ne olacak Sayın Vekilim?
%40 yani.
Şu an bu para etmiyor.
Sadece yani ipin neresinden tutarsan oradan bozuk.
Domates para etmez.
100 liralık ödediğimiz elektrik faturaları 140 lira ödedik. Aylık.
Tek sınaştan konuşuyor.
%40 elektrik zam ne demek
Bura
Hayır evet lan.
ya?
patates diyor, siyah patatesden de söylesene.
Patates bitik.
Patates ayrıca.
Patates ayrı bir
Yazık
3500 lira, 4000
şey.
günah ama.
lira, 4500 lira fiyat mı ya?
O da daha kötü. O da şu anda patates
Şimdi
Yazık günah değil mi ya?
şu anda
bölgede hasat dönemi gelmesine rağmen talep olmadığı için mısır sılajıyla ilgili hasatla ağır gidiyor.
Evet.
Bölgenin neredeyse çevremizin her tarafta mısır tarlada ve bu bugüne kadar biçilmiş olması gerekirken biçilmediği için de doğal olarak bu işi yapanlar da sıkıntı içindeler.
Sayın Vekilim şöyle buyurun. Şöyle bakın Sayın Vekilim.
Her yerde bunlar bir de yalnızca hayvan yemi.
Şöyle bakın Sayın Vekilim.
Yani bu yemlik olarak bu kadar güzel de gelişmiş ama şu anda talep olmadığı için süt fiyatındaki düşme bu işi yapanların bu ürünü almasının da önünü kesiyor.
Hayır, evet, evet.
Tabii her şeyi engelliyor.
Çünkü üreticide para yok. Para olmayınca stok yapamıyor. Geçen dönemlerde bunları alır, yıllık stoklardı. Bu yıl tarlaya da uğrayan yok. Bütün ürünler tarlada yok fiyatına satılıyor ve kime dokunsak yine ah işitiyor.